Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber e, bilgisayarımızın ekran ekranın resmini nasıl alırız, e, ekran videosunu nasıl çekeriz, e, programsız bir şekilde nasıl yapılır, program indirmeden ücretsiz bir şekilde nasıl yapılır, onu sizlerle e, anlatmaya çalışacağım. E, videoya başlamadan önce kanalıma abone olup videomu beğenirseniz sevinirim. E, destekleriniz bizim için önemli. Dediğim gibi şu an e, herhangi bir şekilde program yüklemeden direkt ekran kaydımızı e, video çekimi için e, veya ekran resmini almamız için e, ne yapmamız gerektiğini şimdi size anlatacağım. E, hemen isterseniz videoya başlayalım. Evet arkadaşlar, Windows'umuzu açtık. Windows'ta herhangi bir şekilde bir uygulama indirmeden direkt ben şöyle ekran resmini aldım. Direkt burada Windows ve G tuşuna bastığınızda bir ekran çıkıyor. Şöyle direkt bir tane daha resim çekmiştim. Windows ve G'ye bastığınızda bir ekran çıkıyor. Şöyle onu da göstereyim hemen size. Şuradan mesela. Ama bunu e, video kaydetmeniz için e, şey olması lazım. Bir sekmenin veya bir uygulamanın açık kalması lazım. O sekmeyi oynattığınız veya e, kapattığınız zaman direkt video kaydı iptal oluyor. Şimdi Windows ve G'ye bastık. Sol tarafta kamera var. Bu ekran resmini alıyor. Direkt ekran resmini al mesela sağ tarafta çıktı ekran görüntüsü kaydedildi diye. Eğer kaydetmek istiyorsanız şu tuşa basıp direkt hemen sağ tarafta yakalama durumuna, yani yakalama moduna geçti. Video moduna geçti ve şu an video alıyor ekranı. Buradan mikrofonu açtığınızda mikrofon, yani konuşmamız da şu an kaydediliyor orada. Ee, eğer sadece ekrandaki yaptığınız işlemi yapmak istiyorsanız, daha sonra ses eklemek istiyorsanız direkt burada sesi kapatabilirsiniz. Burada herhangi bir ekstradan bir şey yoktur. Ee, yani şurada ayarlar var. Bunu kendinize göre ayarlayabilirsiniz. Kısa yollarım var. Kısa yollarını ayarlarsınız. Ee, kişileştirme var. İşte tıklama, mouse vesaire. Yakalama modu var zaten. Kaydetme, mikrofon kayıt vesaire. Bunları hepsini zaten siz kendinize göre ayarlarsınız. Burada da genel var. Şimdi kaydediliyor. Atıyorum ee, herhangi bir şekilde YouTube'u açalım. Şu an kayıt devam ediyor. Şu sağ tarafta görürsünüz zaten kaydın devam ettiğini. YouTube'da herhangi bir şey açalım şu an. Ee, mesela şu an atıyorum. Bunu açalım. Şu an kayıt devam ediyor. Tabii ses açmayacağım ben, e, telif hakkı yemeyelim diye. Atıyorum başka bir sayfa daha açtık. Burada da e, YouTube değil de atıyorum gazete, gazete diyelim. Gastronom çıktı. Gastronoma bastık. Burada istediğiniz her şey mesela şu an hepsi kaydı altında ve konuşmanızı. Bunu ben kapattığım zaman şu kapanıyor. Direkt iptal oluyor görüntü. Sekmeyi kapatmamanız lazım. Sekmenin veya bir sekmenin sabit kalması gerekiyor. Mesela ben onun için ne yapıyorum? Eğer hani normal ana sayfaya geleceksek şurada en altta bir tane sekme açık bırakıyorum ve bunu kımıldatmıyorum. Direkt Windows G ve kayıt moduna basıyorum. Kayıtta da şurada konuşmayı da kaydetmek istiyorsanız mikrofona basıyorsunuz ve bundan sonra istediğiniz işlemi açabiliyorsunuz. Kapatsanız da şurada kayıt modunuz devam ediyor. Herhangi bir şekilde kayıt e, silme gibi bir durumunuz olmuyor. Eğer ben bunu kımıldatırsam gene e, burada sekme iptal e, olma durumu oluyor bazen, bazen de olmuyor ama bunu kapattığım zaman direkt mod kapatıyor. E, bu şekilde bir özelliği var. E, aklınıza takılan bir şey olursa yorumlar kısmına yazın. E, mümkün mertebe yardımcı olurum. E, abone olmayı da unutmazsanız çok sevinirim. Şimdiden teşekkürler.